Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda merkezi atama ve şu anki atamaların haricinde geriye kalan atamalar neler olabilir ile ilgili kısımları konuşmuş olacağız. Elimizden geldiğince bütün atamaları, bütün ilanları sizlerin karşısına çıkarmaya gayret gösteriyoruz. Lütfen sizler de tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmalardan haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, şu güne kadar olmuş olan atamaları kısaca özetleyecek ve puanları sizlere aktaracak olursak da iki bin yirmi iki K P S S puanıyla şu güne kadar aslında en çok atama olan dönemden geçmiş olduğumuzu belirtmek istiyoruz. Polislik atamalarını bir yandan, merkezi atamalar bir yandan, Adalet Bakanlığı atamaları, Gençlik ve Spor Bakanlığı atamaları veya farklı belediye, üniversite atamaları, farklı kurum ilanları gibi Sağlık Bakanlığı alımları ve özellikle yine Milli Eğitim Bakanlığı atamalarından da şöyle derleyip toplayacak olursak da aslında şu güne kadar binlerce, hatta yüz binlerce atama meydana gelmiş olduğunu belirtmek istiyorum. iki bin yirmi iki K P S S puanı hala geçerliliğini koruyor ve bir yıl boyunca, neredeyse bir yıl boyunca daha geçerliliğini sürdürmüş olacaktır. iki bin yirmi dört yılı lise, ön lisans, lisansların açıklanmasıyla beraber, sonuçların açıklanmasıyla beraber yeniden ancak farklı bir puan türü devreye girmiş olacaktır. iki bin yirmi iki K P S S puanı geçerliliğini iki bin yirmi dört K P S S sonuçlarına kadar geçerliliğini sürdürmüş olacağını tekrar belirtmek istiyorum. Tabii şu devrede iki bin yirmi üç K P S S'ye biz niçin girdik, hiçbir işe yaramıyor diyen birçok dostumuz da olmuştu. Onlara da şöyle kısaca tekrar bilgi vereyim. Daha önceki videolarımda ara ara değinmiştim. Zaten beni takip edenler biliyordur. iki bin yirmi üç K P S S ancak öğretmenlik ataması, uzmanlık ataması veya polislik subaylık gibi bu tarzda alımlarda ancak geçerliliğini korumuş durumdadır. Bunların haricinde geriye kalan bütün memur atamalarında çift yıllı puanlar geçerli olduğunu belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Şu anki beklemiş olduğumuz merkezi atama ise iki bin yirmi üçe iki bazı kurum ve kuruluşlara atılacak, atama yapılacak kadro ve pozisyonları bekliyoruz. Bu da Aralık ayının sonunda, yani yirmi bir ile yirmi sekiz Aralık tarihleri arasında olacağı bekleniyor. Şu an herhangi bir yerde kadro açıklaması yapılmamış durumdadır. iki bin yirmi üçe iki kadroları yine Aralığın sonunda yirmi bir Aralık ile yirmi sekiz Aralık tarihleri arasında ulaşım sağlamış olacağımızı belirtmek istiyorum sizlere. Bu ilan geldiği takdirde ilanla başvurumuzu nasıl yapabiliriz ve nereden başvurumuzu yapabiliriz, doğru tercihimizi nasıl yapabiliriz ile ilgili bütün kısımları tek tek konuşmuş olacağız. Dün itibariyle, dün veya bir önceki gün itibariyle Gençlik ve Spor Bakanlığı K Y K Yurt Yönetim Memur Ataması sözlü mülakat sonuçlarını açıklamış oldu. Kazanan bütün danışanlarım ve kazanan bütün takipçilerimi canı gönülden tebrik ediyorum.
Tabii bunun dışında merkezi atama içerisinde Ticaret Bakanlığı ataması da acaba ayrı bir ilan olarak mı gelecek yoksa e, beklenilen bazı kurum ve kuruluşların açacağı kadrolarda mı olacak? Yani bin beş yüz kişilik Ticaret Bakanlığı ataması önümüzdeki merkezi atama içerisinde mi yer alacakla ilgili birçok soru gelmişti. Bununla ilgili resmi bir açıklama henüz yok. Fakat şöyle e, resmen bir açıklama vardır. iki bin yirmi üç yılı bitmeden bin beş yüz kişilik kadrolu memur ataması yapılacak Ticaret Bakanlığı'na. Bu pazartesi günü itibariyle de gelebilir, önümüzdeki haftalarda da gelebilir veya merkezi atamadan birkaç gün öncesinde de gelebilir. Dediğiniz gibi belki de merkezi atama içerisinde de olabilir. Şu an resmi bir açıklama olmadığı için kesin bilgileri sizlere aktaramıyoruz. Lütfen sağa sola çok kulak asmadan sadece resmi yazıları paylaşan kişilere ancak itibar etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlarım. Bundan sonraki aşamada gelişebilecek bütün atamaları, polislik atamaları, subay atamaları, astsubay, düz memur, özellikle ve özellikle İçişleri Bakanlığı atamasını dört gözle bekliyorum ben. Hani Ticaret Bakanlığı zaten kesin. Onun haricinde merkezi atama zaten kesin olacak. Veya bunların haricinde polislik ataması yine kesin olacaktır yüksek ihtimalle. Ve bunun haricinde özellikle İçişleri Bakanlığı atamasında büro personeli, koruma güvenlik görevlisi, destek personeli, çağrı karşılama hizmetleri gibi farklı farklı alımlar da aslında karşımıza çıkacaktı. iki bin yirmi üç yılı içerisinde İçişleri Bakanlığı ataması neredeyse aslında tam teşekküllü bir şekilde karşımıza çıkmamış durumda. Ve Aile Sosyal Bakanlığı da keza bu da bu şekilde düşünülebilir. Bunların haricinde gelebilecek bütün atamaları, ilanları sizlere aktarmaya devam edeceğim. Henüz bitmemiş, daha yolun yarısındayız. Puanlarınızı muhakkak değerlendirmeye gayret göstermiş olun. Bundan sonraki aşamada olabilecek bütün atamalarda şansınızı değerlendirin. Belki yine olmayacak, ikinci atamada yine olmayacak, üçüncüsünde yine olmayacak. Ama en sonunda belki de merkezi atamanın son aşamasında sizlerin aslında şansı yaver gidip kazanmış olacaksınız. O yüzden asla pes etmeden puanınızı sürdürmeye gayret göstermiş olun. Puanınız düşükse de muhakkak iki bin yirmi dört K P S S şu andan itibaren artık hazırlığınızı yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlarım. Bu kanalımız dışında Bilgi Yıldızı ile Sınavlar kanalı da mevcuttur. O kanalımıza da ilerleyen zamanda fırsat buldukça yine eğitim düzeyinde çalışmalarımız da olacaktır. Ee, sizlere gerekli bilgileri Instagram'dan, Telegram'dan, YouTube'dan aktaracağım zaten. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Bundan sonraki aşamada üçüncü merkezi atama olan iki bin yirmi iki K P S S puanıyla üçüncü merkezi atama olan iki bin yirmi üçe iki K P S S düzeyindeki bazı kurum ve kuruluşların açacağı kadroları sabırsızlıkla bekliyoruz. Bunun haricinde bir atama daha mevcuttur. O da iki bin yirmi dört yılının Temmuz ayında olacaktır ki ben zaten bütün açıklamaları web sitemizde yayınlamıştım. Onun da linkini yine yorum kısmına sabitleyeceğim. Rahatlıkla erişim sağlamış olacaksınız. Şu an için kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda artık birçok atamadan, birçok ilandan bahsetmek üzere. Hoşça kalın.